One Tower Alışveriş Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün eczanemizde rutin cilt bakım uygulaması yapacağız. Hadi başlayalım. Bugün Mine Hanım'a makyajını temizlemekle başlıyoruz. Buhar vererek cildimizi rahatlatmaya çalışıyoruz ve ilk olarak temizlememizle başlıyoruz işleme. Kullandığımız ürünlerimiz Dermalogica'nın cilt bakım ürünleridir. Yıkama jelini elimizle bir miktar alarak iki elimiz arasında jeli yumuşatıyoruz ve cildimizi temizlemeye başlıyoruz. Şimdi yıkama jelini cildimizi temizledikten sonra cildimizden temizliyoruz. Daha sonra cildimize rutin olarak yapmamız gereken Dermalogica'nın toz pirinç özlü peelingini uyguluyoruz. Çok az bir şey elimizi avuç içi elimizi alarak ürünümüz bu şekildedir. Elimizle az bir şey su alarak bunu güzelce köpürtüyoruz. Çok az bir şey su alıp köpürtmeniz yeterli. Daha sonra köpürttükten sonra tüm cildimize ürünü uyguluyoruz. Dudak üst kısımlarımıza. Bu aynı zamanda cildimizin canlanmasını sağlıyor ve cildimizden ölü derinin atılmasına yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi elimde biraz köpük gittikten sonra az bir şey bir miktar su alarak tekrar uygulamama devam ediyorum. Dairesel hareketlerle cildime masaj yaparak. Tabii ki boyun bölgenize de uygulayabilirsiniz. Bir iki dakika cildimize bu şekilde masaj yaparak ürünümüzle cildimize yediriyoruz. Daha sonra cildimizden temizliyoruz.
Daha sonra Dermalogica'nın cildimizi rahatlatması için toniğini uyguluyoruz. Aynı zamanda bu toniği makyaj üzerine bile sıkabilirsiniz. Makyajınızı da sabitlemiş olursunuz bu arada. Bunu daha sonra pamuk yardımıyla toniği cildimizden şu şekilde cildimize yediriyorsunuz. Daha sonra cildimize nem maskesini uyguluyoruz. Nem maskesini de çok az bir miktar almamız yeterli. Nem maskesini cildimize küçük parçalar halinde koyup cildimizde biraz bekleteceğiz. Yaklaşık 2-3 dakika kadar cildimizde kalmasını sağlayacağız. Bu da cildimizin rahatlamasına ve nem kaybı varsa ona yardımcı olacak ve bu tabii ki elimizle bu şekilde masajlar yaparak nem maskesini cildimizde uyguladım. Şimdi nem maskesini cildimizden temizliyoruz. Şimdi uygulayacağımız ürünümüz de yine Dermalogica'nın saf C vitaminli olan serumunu uyguluyoruz. 1-2 damla avuç içerisine C vitaminli serumu damlatıp avuç içinde ürünü şu şekilde yaparak tüm cildime tampon uygulayarak cildime C vitaminli ürünü yediriyorum. C vitamini özellikle cildimizdeki lekelerde, aynı zamanda cildimize canlılık veren, aynı zamanda cildimizde çizgi bakımı yapan, cildimize canlılık veren bir vitamindir. Aynı zamanda C vitamini binlik alarak da cildi içten de destekleyebilirsiniz. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi C vitamini serumu cildime yediriyorum. Şimdi kullanacağımız ürün de Dermalogica'nın Total Eye Care, yani içerisinde SPF 15 güneş koruma faktörü olan bir göz çevresidir. Bunu da çok az bir miktarda parmak uç kısmıma alarak gördüğünüz gibi bu şekilde alıyorum. İki parmağımla ürünü bu şekilde yaparak göz çevresine uygulayacağım.
Kullanacağımız ürünlerin çoğunda güneş koruma faktörü yoktur. Dermologica'nın bu ürününde SPF 15 güneş koruma faktörü vardır. Kaz ayağı bölgemize ince çizgileri, aynı zamanda göz altını nemlendirme ve aynı zamanda da göz çevresini zararlı ışınlardan korumuş oluyoruz. Daha sonra cildimize nemlendiricimizi uyguluyorum. Yine nemlendiricimizi az bir miktarda alarak en son olarak uygulamamızda güneş koruma faktörümüzü uyguluyoruz ve bakımımızı bu şekilde bitiriyoruz. Güneş koruma faktörü çok önemlidir. Cildimizin lekelenmemesini, cildimizin erken yaşlanmaması için etkili bir üründür. Mine Hanım'a uyguladığım güneş koruyucusu aynı zamanda leke tedavisi de yapan ve aynı zamanda da anti-aging etkisi olan bir güneş koruyucusudur. Güneş koruyucusunu mümkün olduğunca bu şekilde tampon yaparak cildimize uygularsak emilimini daha hızlandırmış olursunuz. Bitti bakımımız ve Mine Hanım'dan yorumlarını almak istiyoruz.
Bu benim üçüncü bakımım. Güneş sonrası, tatil sonrası cildimde lekeler ve akne izleri vardı. Sağ olsun İclal Hanım'la üçüncü seansımda bayağı açıldı lekelerim. Herkese tavsiye ediyorum.
One Tower Alışveriş Merkezi'nin giriş katında olan eczanemize sizleri de cilt bakımı için bekliyoruz.